Aynı taksi durağında görevli iki şoför sadece saniyeler içinde peş peşe geçirdikleri kalp krizleriyle yaşamlarını yitirdi. Dünkü bu şok haberin ardından anlaşıldı ki bu ölümler durak için ilk değil. Sadece 2 yıl önce de bir şoför yine kalp krizi geçirerek hayatını kaybetmişti.
Taksi durağının duvarı fotoğraflarla dolu. Çünkü 2 senede 3 çalışan hayatını kaybetti. İzmir Karşıyaka'da taksi durağında kaydedilen görüntü dehşet vericiydi. Önce 75 yaşındaki Zeki Aldemir kalp krizi geçirdi, sonra da onu fark edip 112'yi arayan iş arkadaşı 58 yaşındaki Ercan Kiremitçiler.
Sigara da içmezdi, hiçbir rahatsızlığı da yoktu ama panik atak yaşadı herhalde o an.
İki mesai arkadaşı da hastaneye kaldırıldı ama kurtarılamadı. Aynı durakta 2 yıl önce de durak başkanının kalp krizi geçirerek hayatını kaybettiği ortaya çıktı.
2 yıl önce de başkanımız aynı yerde aynı kalp krizinden vefat etti.
2 yılda 3 mesai arkadaşlarını kaybeden taksi durağı çalışanları şokta.
Böyle bir olayı ilk defa yaşıyoruz. 40 yıl düşünsem aklımın ucundan da geçmez bir olay.